Selamlar gençler. Oyun oynayarak para kazanma serimize yeni bir soluk getiriyorum. Bundan sonra Telegram'da paylaşılan yeni çıkan oyunları ve para kazanabileceğimiz oyunları sizlerle paylaşacağım. Haydi ilk oyunumuza da başlayalım. Şimdi videoya başlamadan önce sizlerden bir tane ricam var arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına mutlaka yazın. Kanala abone olup bir tane de like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Öncelikle bunu söylemek istedim. Sonrasında da videomuza geçelim. Şimdi sizlere göstereceğim oyunlar Telegram'da paylaşılan genel geçer oyunlar olmayacak arkadaşlar. Çünkü listemize baktığımızda çok fazla oyun var. Ancak ben sizlere bu genel oyunlardan bahsetmeyeceğim. Doğrudan borsaların paylaştığı kendi oyunlardan bahsedeceğim ki bu sayede bu borsalarda da bu oyunların listelenmesi çok kolay olacak. Zaten en yakın örneğine baktığımızda Hamster Kombat oyununu görmüşsünüzdür. Bu da artık Binance'da listeleneceği duyuruldu. Birçok zaten yerde listelendi. Binance'da da artık yakın zamanda listeleneceği paylaşıldı arkadaşlar. Bundan dolayı ben de artık Telegram oyunlarına biraz daha yöneleceğim ki bu sayede daha fazla miktarda da para kazanabiliriz. Burada önemli bir nokta var. Dediğim gibi birinci noktası borsaların kendi oyunları bulunuyor. Bunlara yöneleceğiz. İkinci kısım vaat etmeyen projelere yönelmeyeceğiz ki zamanımızı boşa harcamayalım arkadaşlar. Şimdi bu videoda sizlere göstereceğim oyunumuzun ismi xkucoin diye geçiyor arkadaşlar. Biz burada kucoin borsasının kendi Telegram oyununu oynayacağız. Hatta vakit kaybetmeyelim, doğrudan oyunu da sizlere göstereyim. Oyunun linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan oyuna giriş yapabilirsiniz. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Telegram'ınız varsa bu yeterli oluyor. Oyuna girdiğinizde yapmanız gereken tek şey buradaki gördüğünüz gibi Frog'a basmak arkadaşlar. Bastıkça üst tarafta da görebilirsiniz. Biz puan kazanıyoruz ve her kazandığımız puanın karşılığında ilerleyen zamanda borsalarda listelendiğinde bunu gerçek paraya dönüştürebileceğiz. Şu anki fiyatı tabii ki de bilinmiyor arkadaşlar. Biz bunu uzun süre böyle boş vakitlerinizde isterseniz telefonunuzdan yapabilirsiniz, isterseniz bilgisayarınızdan yapabilirsiniz. Ekrana tıkladıkça bize coin kazandırtıyor. Bu tarz projeler çok fazlasıyla var. Ancak burada önemli nokta doğrudan borsaların kendi projeleri olmaları arkadaşlar. Burada ekstra parayı nasıl kazanabiliriz? Şöyle wallet kısmına gelip buradan cüzdanınızı bağlarsanız buradan ekstra coin kazanabilirsiniz. Bunun da birkaç yöntemi var. İster Telegram'ı kendi cüzdanını kullanabilirsiniz veyahut da farklı cüzdanları da buradan bakıp kullanabilirsiniz. Hesabımı bu şekilde bağlıyorum. Cüzdanı da en son bağla diyorum. Daha önce cüzdanı açmadığım için bu işlemleri yaptım. Şu anda cüzdanı bağlamış oldum arkadaşlar. Hemen şöyle ki wallet kısmına geliyorum. Burada gördüğünüz üzere artık cüzdanım bağlanmış oldu. Buradan sonra artık cüzdanımı da kullanarak paramı istersem oraya çekebilirim. İstersem de xKucoin'in web sitesine girip arkadaşlar burada da işlemlerimi yapabilirim. Burada da görebilirsiniz. Doğrudan KuCoin'e bağlanıp buradan işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Asset kısmına gelip cüzdanınızı buraya yine bağlarsanız, yani KuCoin'e giriş yaparsanız hesabınızı birbiriyle aktifleştirmiş oluyorsunuz. İlerleyen zamanda da herhangi bir sorun yaşamamak için bunu sizler de yapabilirsiniz. Telegram oyunları aynen bu şekilde oluyor. Oynaması çok kolay. Sadece ekrana basmanız gerekiyor. Aynı zamanda yeni skinler veyahut da geliştirmeler yapabiliyorsunuz. Bunları yapabilmek için de arkadaşlarınızı davet etmeniz gerekiyor. Arkadaşlarınızı davet ettikçe de buradan ekstra ödüller alabiliyorsunuz. Oyun bu şekilde. Dediğim gibi daha fazla bu tarz oyunlar istiyorsanız yorumlar kısmına mutlaka yazın. İlerleyen vakitlerde bunun listelenip listelenmeyeceğini elbette ki bilemeyiz. Ancak biz bu kucoin borsasının kendisine güvenerek bu işlemleri yapıyoruz. Videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.